Çok özleyip geliyorum, gelir gelmez bıkıyorum. Çok şaşkolos bakıyorum memleketin haline. Çok özleyip geliyorum, gelir gelmez bıkıyorum. Çok şaşkolos bakıyorum memleketin haline. Kimin kimsem yok burada, gönlüm zaten sularda. Kimin kimsem yok burada, gönlüm zaten sularda. Ben deniz adamıyım, her limanda yaşarım. Ben deniz adamıyım, her limanda yaşarım. Çok özleyip gidiyorum, gelir gelmez kaçıyorum. Her sefer daha bariz bir bokluk var burada. Çok özleyip geliyorum, gelir gelmez kaçıyorum. Her sefer daha bariz bir bokluk var burada. Gönlümüz bir balıktır, duygular yosun tutar. Gönlümüz bir balıktır, duygular yosun tutar. Denizin içindeyiz, denizin içindeyiz. Seyrederiz alemi, seyreder alem bizi. Seyredaldım alemi, seyreder alem beni. Seyrederken ben alemi, seyretsin alem beni. Artık saz zamanıdır, şimdi söz zamanıdır. Havalar çok çok acayip, havalar çok çok şizoid. Gönlümüz bir buluttur, duygular alçak uçar. Gönlümüz bir buluttur, duygular alçak uçar. İşte gökyüzündeyiz, işte gökyüzündeyiz. Seyrederiz alemi, seyreder alem bizi. Seyredaldım alemi, seyreder alem beni.
Seyrederken ben alemi, seyretsin alem beni. Artık saz zamanıdır, şimdi söz zamanıdır. Havalar çok çok acayip, havalar çok çok şizoid. Havalar çok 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 acayip, havaları çok çok acayip kılan, günün çok acayip haberleri ise acayip şöyle. Sol arabesk Ahmet Kaya şöyle buyurdu. Lan Türkiye'de alternatifim yok. Uzman bölücü Deniz Baykal C H P'yi C ve H ve P olarak üçe ayırmaya karar verdi. Ülkemizde bir Mayıs'ın artık sözünün de herkesi rahatsız etmesi göz önünde bulundurularak bundan böyle saatli maarif takviminden Mayıs'ın birinin çıkarılmasına, aradaki boşluğa dolgu olarak da bundan böyle Nisan ayının otuz bir çekmesine karar verildi. Süleyman Demirel'in koruma polisi Erdal İnönü bugün şöyle buyurdu. Korkarım iktidardayız. Mesut Yılmaz uzun konuşma orucunu bozdu. Cümle kurdu. Fakat dediğinden bir bok anlaşılmadı. Marmaris'in paşası Kenan Evren bugün Marmaris'te bir manavda üç kişiye yaptığı uzun konuşmada özetle şöyle dedi. Şampuan saça zararlı. Muhalefetin muhalefeti Sayın Ecevit'ti. Bugün sinirli ve gergin görüldü. Gazetecilerin soruları üzerine daha da sinirlenerek şöyle dedi. Benim kafamı bozmayın. Rahşan'la iki ayrı küçük parti kurmamız olası. Süleyman Demirel bugün anlamsızca mutlu görüldü. Ve özetle şöyle dedi. Ülkemizin Avrupa topluluğuna tam girecekken direkten dönüşü ülkede herkes üzüntüye gark ederken bu sonucu çok olumlu karşılayan Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda şöyle dedi. Açık seçik ifade ediyorum ki iki bin yirmi iki yılında Avrupa topluluğu bize girecek.
Gönlümüz bir garip kuş, içimiz yağmur yağar. Gönlümüz bir garip kuş, içimiz yağmur yağar. Bir garip seherdeyiz, bir garip seherdeyiz. Seyrederiz alemi, sallamaz alem bizi. Seni daldım alemi, sallamaz alem bizi.
Kaçıncı kitap bitti bu arada?
Hı, on yedi falan galiba.
on yedi. Yani ben, ben, ben de herhalde on iki tanesi falan var.
elli bir oyun bunun dışında.
O öbür...
Evet, elli birde oyun var.
Yok be, elli.
Korkarım bu bir dünya rekoru.
Lütfen.
elli bir oynanmış oyun yani.
Duyuyor musunuz? Çok acayip. Bu enerjiyi nereden buluyorsun hocam ya?
E, S S K ödeme zorunluluğundan falan. <laughs> Vergiler haftası başladı.
Ay, çok güzel.
S S K, muhtasar.
Mecburen mecburiyetten diyorsun.
Tabii K D V taarruza geçiyorlar ya un akıtan bir biçimde.
Çok güzel ya.
<laughs>
yirmi yedi yılda elli bir tane oyun ve on yedi kitap.
Evet, yirmi yedi yılda değil.
Ve başka bir sürü de şey.
Yani yirmi yedi oy, elli bir oyun derken Deve Kuşu'nda oynayan haneler de var.
Televizyon dizilerini saymıyorsun.
Yani orta oyunculardan önce ve benim tiyatrom dışında oynanmış, Kanada'da oynanmış oyunları falan da sayarak tabii ki.
Ha, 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 evet, evet. Tabii. Olsun. Olsun.
Yani yazdığım ve oynanmış oyun elli bir.
Senin ee, istediğin bir parçan var mı? Söyle bakayım.
Mefailün failün. O da benim bestem ya.
Tamam.
Mazhar söz istedi.
Tamam.
Vermedik.
Vermedik.
Boş ver abi. Mefailün çok güzel Mazhar dedik ya, onu söyleyebiliriz.
<laughs> Failün. Çok iyi. Tamam peki.
<laughs>
Hadi.
Herkes bilir az biraz.
Herkes bilir az biraz mefailün failün, biraz da vardır kiraz, failatün failün,
Bilir az biraz mefailün failün, Şiraz'da vardır kiraz, failatün failün, failatün tiyatro. Cüm çak çiki çak çiki çiki çak, cüm çak çiki çak çiki çiki çak.
çak çak,
Şahrıza kılmaz namaz, mefailün failün, kafiyesi zor biraz, failatün failün, kafiyesi zor biraz. Cüm çak çiki çak çiki çiki çak, çak çiki çak çiki çiki çak.
çak, çak. Sonra neydi ya?
Pilav üstü kuru az, şahrıza kılmaz namaz, fuhuştan vakti kalmaz.
Failat.
Failatün tenasül, failatün tenasül. Allah! Çik çak çiki çak çiki.
Ay çok güzel ya.
<laughs> Arada Allah'lar vardı hep çak.
Allah Allah var.
<laughs>
Ya çok güzel. O oyunu e, keşke bir daha e, beraber e, oynayabilme şansımız
Çok özüne yiyip Gelir gelmez bıkıyorum, çok şaşkolos bakıyorum memleketin haline. Çok özleyip geliyorum, gelir gelmez bıkıyorum. Çok şaşkolos bakıyorum memleketin haline. Benim kimsem yok burada, gönlüm zaten sularda. Benim kimsem yok burada, gönlüm zaten sularda. Ben deniz adamıyım, her limanda yaşarım. Ben deniz adamıyım, her limanda yaşarım. Çok özleyip gidiyorum, gelir gelmez kaçıyorum. Her sefer daha bariz bir bokluk var burada. Çok özleyip geliyorum, gelir gelmez kaçıyorum. Her sefer daha bariz bir bokluk var burada. Gönlümüz bir balıktır, duygular yosun tutar. Gönlümüz bir balıktır, duygular yosun tutar. Denizin içindeyiz, denizin içindeyiz. Seyrederiz alemi, seyreder alem bizi. Seyredaldım alemi, seyreder alem beni. Seyrederken ben alemi, seyretsin alem beni. Artık saz zamanıdır, şimdi söz zamanıdır. Havalar çok çok acayip, havalar çok çok şizoid. Gönlümüz bir buluttur, duygular alçak uçar. Gönlümüz bir buluttur, duygular alçak uçar. İşte gökyüzündeyiz, işte gökyüzündeyiz. Seyrederiz alemi, seyreder alem bizi. Seyredaldım alemi, seyreder alem beni. Seyrederken ben alemi, seyretsin alem beni. Artık saz zamanıdır, şimdi söz zamanıdır. Havalar çok çok acayip, havalar çok çok şizoid. Havalar çok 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 acayip, havaları çok çok acayip kılan, günün çok acayip haberleri ise acayip şöyle. Sol arabesk Ahmet Kaya şöyle buyurdu. Lan Türkiye'de alternatifim yok.
Uzman bölücü Deniz Baykal C H P'yi C ve H ve P olarak üçe ayırmaya karar verdi. Ülkemizde bir Mayıs'ın artık sözünün de herkesi rahatsız etmesi göz önünde bulundurularak bundan böyle saatli maarif takviminden Mayıs'ın birinin çıkarılmasına, aradaki boşluğa dolgu olarak da bundan böyle Nisan ayının otuz bir çekmesine karar verildi. Süleyman Demirel'in koruma polisi Erdal İnönü bugün şöyle buyurdu. Korkarım iktidardayız. Mesut Yılmaz uzun konuşma orucunu bozdu. Cümle kurdu. Fakat dediğinden bir bok anlaşılmadı. Marmaris'in paşası Kenan Evren bugün Marmaris'te bir manavda üç kişiye yaptığı uzun konuşmada özetle şöyle dedi. Şampuan saça zararlı. Muhalefetin muhalefeti Sayın Ecevit'ti. Bugün sinirli ve gergin görüldü. Gazetecilerin soruları üzerine daha da sinirlenerek şöyle dedi. Benim kafamı bozmayın. Rahşan'la iki ayrı küçük parti kurmamız olası. Süleyman Demirel bugün anlamsızca mutlu görüldü. Ve özetle şöyle dedi. Ülkemizin Avrupa topluluğuna tam girecekken direkten dönüşü ülkede herkes üzüntüye gark ederken bu sonucu çok olumlu karşılayan Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda şöyle dedi. Açık seçik ifade ediyorum ki iki bin yirmi iki yılında Avrupa topluluğu bize girecek. Gönlümüz bir garip kuş, içimiz yağmur yağar. Gönlümüz bir garip kuş, içimiz yağmur yağar. Bir garip seherdeyiz, bir garip seherdeyiz. Seyrederiz alemi, sallamaz alem bizi. Seyredaldım alemi, sallamaz alem bizi.
Kaçıncı kitap bitti bu arada?
Hı, on yedi falan galiba.
on yedi. Yani ben, ben de herhalde on iki tanesi falan var.
elli bir oyun bunun dışında.
O öbür...
Evet, elli birde oyun var.
Yok be, elli.
Korkarım bu bir dünya rekoru.
Lütfen.
elli bir oynanmış oyun yani.
Duyuyor musunuz? Çok acayip. Bu enerjiyi nereden buluyorsun hocam ya?
E, S S K ödeme zorunluluğundan falan. <laughs> Vergiler haftası başladı.
Ay, çok güzel.
S S K, muhtasar.
Mecburen mecburiyetten diyorsun.
Tabii K D V taarruza geçiyorlar ya un akıtan bir biçimde.
Çok güzel ya.
<laughs>
yirmi yedi yılda elli bir tane oyun ve on yedi kitap.
Evet, yirmi yedi yılda değil.
Ve başka bir sürü de şey.
Yani yirmi yedi oy, elli bir oyun derken Deve Kuşu'nda oynayan haneler de var.
Televizyon dizilerini saymıyorsun.
Yani orta oyunculardan önce ve benim tiyatrom dışında oynanmış, Kanada'da oynanmış oyunları falan da sayarak tabii ki.
Ha, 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 evet, evet. Tabii. Olsun. Olsun.
Yani yazdığım ve oynanmış oyun elli bir.
Senin ee, istediğin bir parçan var mı? Söyle bakayım.
Mefailün failün. O da benim bestem ya.
Tamam.
Mazhar söz istedi.
Tamam.
Vermedik.
Vermedik.
Boş ver abi, mefailün çok güzel Mazhar dedik ya, onu söyleyebiliriz.
<laughs> Failün. Tabii. Tamam peki. Hadi.
<laughs> Herkes bilir az biraz.
Herkes bilir az biraz.
Bilir az biraz mefailün failün, Şiraz'da vardır kiraz, failatün failün, failatün tiyatro.
Biraz.
Cüm çak çiki çak çiki çiki çak, cüm çak çiki çak çiki çiki çak. Şahrıza kılmaz namaz, mefailün failün, kafiyesi zor biraz, failatün failün, kafiyesi zor biraz. Cüm çak çiki çak çiki çiki çak, çak çiki çak çiki çiki çak.
Çak. Çak. Sonra neydi ya?
Pilav üstü kuru az, Şahrıza kılmaz namaz, fuhuştan vakti kalmaz.
Hayda.
Failatün tenasül, failatün tenasül. Allah! Çak çiki çak çiki.
<laughs> Ay çok güzel ya.
<laughs> Arada Allah'lar vardı hep çal.
Allah'lar var.
<laughs>
Yani çok güzel. O oyunu e, keşke bir daha e, beraber e, oynayabilme şansımız olsa.